Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars Baba kanalı. Ben merhaba arkadaşlar. Yani e, ben Brawl Stars oynarım işte. <laughs> Aga abone olun lan şu like atanlar. Alo like atanlar abone olmuyorsunuz. Kalbimi kırıyorsunuz. O sırada mistik ben. Eman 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 eman. Bakın abone de olun lan like atanlar. Şş, beni sık izleyenler. Like atın lan like. Like atın. Evet bugün Fakir Osman'la başladım. Ama şimdi geçeceğim yar. Yıkım Kralı. Yıkım Kralı hesabımda sekiz yüz elli dokuz kupayım. Bugün onu iki yüz elli kupa kasacağım. Hani siz gelmeyince bozuldu bu seride. Sıfırdan başlıyorum aga. Falbınılamadi. Delir. Ama bu fallara gerek mi var? Ben fal bakıcımısıyım ya yine ya. Arkadaşlar evet. altı ve yedinci gün almadım sizler için. Sizin için yani. Yani kesinlikle bu hesabı unuttuğumdan değil. Şaka yapıyorum tabii ki de bu hesabı asla unutmam. Arkadaşlar bu arada abone olmuyorsunuz. Niye abone olmuyorsunuz? Bakın şimdi. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Like atıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Yani abone atın da beni de bir şenleneyim yani. O zaman daha sık video gelecek. Eğer ki kanalım bugün üç abone olursa her gün sıkı her gün iki video atacağım lan. Her gün iki video hadi. Eğer ki ama iki abone yapmanız lazım hadi. Hadi nereye basıyorum? Agam sen de açılmazsın ki yani. Evet basıyorum. Tam kutunun sağ gözüne bastım. Kaç geldi? on üç geldi. İnanılmaz bir şekilde on üç geldi arkadaşlar. Evet hemen on üçe tıkladık. on ikide parladı. Uhu. on ikide parladı be. Oo kolta ne kol? Lan oha! Köpek balığı kol köpek balığı Colt geldi lan.
Evet, üç elmas. Yine ona bastım. dokuza bastım. sekize bastım. Bundan sonra bir beşte parladı. Evet arkadaşlar, şu anda inanılmaz. beşte bir daha parladı. Ne geliyor? Barley'e kostüm. Evet. Barley'e yeni kostüm. Sihirli şövalye Barley. Evet. üçe bastım. ikiye bastım. bire bastım. Evet. İnanılmaz şekilde iki kostüm çıktı. Ve ben koltuğu oynamayı severim. Koltuğu oynamayı sevdiğim için arkadaşlar koltuk, koltuğu oynayacağım. Köpek, köpek balığı ko- kostümü geldiği için arkadaşlar köpek balığı kostümüyle sizin için bir tur, bir beş tur yapacağım. Efendim mister Eymen.
Yok. Squid Busters oynuyor.
Ne oluyor lan?
Havzası karıncalanıyormuş Necati'nin.
Necati kim lan?
Necati? Necati.
Arkadaşlar ben bu tur ben bu hesapta daha çok koltuğu oynamayı düşünüyorum.
Bu hesapta kesinlikle dost istiyorum.
Çünkü koltukta kendimi çok iyi sanıyorum.
Kesinlikle de bu hesapta dost istiyorum arkadaşlar.
Bence iyi var. Kardeşim bir susar mısın? Şurada, şurada videonun konusuna getirmeye çalışıyoruz. Sen orada konuşuyorsun ya. Tövbe estağfurullah. Bu da bir çocuk garip.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben gerçek havayı mutalaat değil mister Eymen bana kazanmayı dolandırıcıktan.
Lan! Oğlum! Oğlum bak. Şimdi kapatacağım. mister Eymen.
<laughs> Aa.
Bak hesabını çalarım. Vallahi biliyor arkadaşlar. Hackerlık işleri yapıyorum ben.
Kanka ekranı yaparsan hesabım banlanır.
Oğlum bak.
Çünkü ben sıkıcı
Ama kardeşim sen de ko- böyle konuşma o zaman.
sandım.
Neyse evet arkadaşlar oynayacağız.
Ee, ben Süpersel'im. Hemen yaptıklarımı yapacaksın. on tane günah. E, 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 Eymen Baba Pro de.
Şu anda on bin, on, on bin elmasım var Supercell abi <laughs> hesabımda. Bana bakma.
E, demek ki hesabını çaldım ben.
Evet ar- arkadaşlar e, mister Eymen'in gerçek adını söylüyorum.
Hesabını çaldım.
mister Eymen'in gerçek adı. Söylüyorum. Söylüyorum. Evet. Söylüyorum.
Söyle be.
Eymen Efe.
Yazıklar olsun.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Kendisi bana çok kötü bir arkadaşsın diyor. Sizin için bunlara katlanıyorum. O sırada benim Max duygu sömürsüzlüğünde on bir numarasının sekiz x dürbünü. Arkadaşlar P U B G'de gelir isterseniz. P U B G'de oynarız. Sıkıntı yok. Bir daha tekrarlayalım. Kupa kasmak lazım. Evet arkadaşlar. Her zaman her kill alışımdan ses çıkartacağım. Bu video özel. Eğer ki yorumlara like atıp abone olup ben like atıp abone oldum.
Abone olun arkadaşlar, abone olun.
Ya arkadaşlar mister Emir'in şimdi gerçek yüzünü göstereceğim size. Göstereyim mi lan? Evet arkadaşlar kapattı. Çünkü neden? Korkuyor. Oh, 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 oh. Evet arkadaşlar. Kanki Kenji'yi öldürdüm. <coughs> Anneanne noodle aldın mı?
Aldım onu. Sabaha yapacağız sana.
Hayır sabah yapma, şimdi istiyorum ben, şimdi yiyeceğim.
Birini şimdi, birini sabah.
Tamam azıcık çatal kat.
Evet, katarım annem. Ben onu da, ama onlar da bazen çatal oluyor ya, öyle sandım oğlum. Olursa ben katarım kendim bilmem mi?
Anneanne bu arada videodayım.
He?
Videodayım.
Niye videodasın?
İşte videodayım.
Aga destansı da kaldı ya. O zaman şimdi yapsana birini. Şimdi yap şimdi.
Şimdi yapıyorum ben işte.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu yeni kostümle ben kasarım. Hadi bay bay arkadaşlar. Puy puy.